Odadan çıktı direkt.
Ha, çıksın.
Baksana şirin yok.
Benim karakterim ne? Mavi kalkan baksana
Ben karakter. Ateş ateş.
O ne?
Pala kökledi kanka. Bak.
O ne ya? O ne ya?
B2 var. B2 kaldı. Taş oda tarafı.
Kanka alt yol var daha.
Taş oda tarafı vurdular onu.
Aa, Emre.
Emre orada halede abi. Helal. Konteynerin yanında hemen. Taş oda tarafı konteynerin yanındaydı. Taş odaya girdi. Talha.
Benim.
Ulan Morartt. Aldın yine bele şekilleri.
Benim mesaj.
MS 22 bende.
Kristal var kanka.
Geldi sağından biraz sağından.
Yukarı zıplayarak.
Ha, bir daha var kristal.
Mahşer var.
Kristal var hala daha.
Bana sıkıyor baksana.
Kristal solda. Tam kenarda.
Gel B2 oyna.
Geldim geldim geldim.
Mahşer, biri mahşer biri mavi oda önü.
İkide de vardı.
Geliyorum.
B1 tarafı. Semih abi bir tanesi mahşerde geliyor muhtemelen. Tamam bir tane daha var.
Bir daha var. Soluna dikkat et.
O da mahşerdeydi. Ya abi ya.
Kanka duvar koşusunu duydum ya o yüzden dedim.
Ben Semih var ya.
Maymun Semih.
Hangisi?
Şirin.
Şirin.
Bir kristali alalım mı ya? Bir gelsenize.
Alalım kardeşim sen iste yeter ki. Bak şimdi Fatih Sultan Mehmet gibi giriyorum hemen. Ama palaya az önce bir koymuşum
Ananı avradını.
Oo oğlum.
PSZ'yi var ya.
Lan oğlum çık takılın zaten.
O ne lan?
Ya o. Eğim tutmuş
Solun solun.
Kanka bu ne?
bekliyor orada ya.
Hepsi kristal Emre.
Ya yok. Infolamıyorum. Infolamıyorum. Sıkıntı burada.
Kanka bizdekiler giriyor, ölüyor, susuyor.
Tek gir.
Ölüyor, giriyor, susuyor.
Ben daha da bir şey demiyorum abi.
Kristali tek tek girdik kanka. Tek tek düştük.
Şey yap, B2 alt yoldan B1'e basalım, açılalım B1'e. Gel B2 alt yoldan B1'e açıl.
Direkt mavi kapıyla kristal kapıya bakın. Bir de kristal deliğe bakın.
Takıldım burada.
Buga gireceğim, buga gireceğim. Ha, girdi biri.
Geldi sağınızda sağınızda.
Alt yol geldi mi?
Mahşere bakıyorum.
Bakmıyorum.
Cadı arkamıza bak. Kristal girdi Arda.
Tamam açılma, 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 açılma. Sakin ol.
Kanka alt yol da geldi B1. Mavi oda tarafı. Kristal de var. Kristaldeki kal mavi oda.
Geldi kutu kutu. Hele.
Nice oğlum.
Palayı map'te göremiyorum bu arada.
Pala kaç vurdu? 3 <laughs> aman koydum.
İlk el bir iki vurdu bala.
<laughs>
Hadi oğlum hadi 4 el oldu. Hadi pala. Kanka gelin bir B2 basın ama arkada kalmayın. Arkada zıplaya zıplaya gel B2.
Arkada kalan kanka vurduruyordur
Bıçakla direkt basın bıçakla. Haydi.
Bak kimse kalmasın.
kardeşim.
Bir kişi sadece
Arkada kalan vurduruyordur nokta.
Kristal girdiler. Kristal girdiler. İnfo verdim.
tamam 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 tamam.
Ya abi ya.
Tamam gir gir.
Taş onu.
Girdim kristal içi.
Semih abi sen niye yapıyorsun?
Öl ya, öl ya. 7 vuruş var şeyde.
Abi bir daha infolu oynamayalım.
Uyumuyorsunuz ki.
Semih abi.
Evet.
Bu elde ben dinlemedim.
Kilo bize.
Oğlum hiç konuşmuyor.
Moral bozmaya gerek yok.
Tamam kanka uyumayın. Bundan sonra info vermiyorum. Kafanıza göre oynayın.
Aynen öyle abi.
Vermeyin oğlum.
Uyumayacaksanız vermeyin zaten.
Zaten
Ben de maymunu açacağım.
Dayı az önce herkes B2 idi sen harici.
Belki maymundayım.
Ben bu sefer Ardacığımın yerine geçip Zahit vuracağım. Aynı yerden.
Alt, Semih alt yol sende bak.
İnşallah ben yemem.
İbrahim. Kristal 2 girdi. Kristal 2 girdi.
Kristal kalaba.
Abi ben nasıl yedim oradan ya?
Alt yol.
Allah'ım yarabbim.
Alt yol.
Semih'e bak ya. Mavi girdi.
B2 önünde de var. Bu da sağ tarafında geçti.
Beyler taş oda önü 2 var.
Arkan geldi sana.
Salih'teki laga bak.
Salih.
Salih uçuyor.
Oha laga bak oğlum.
Kanka bir anda yükseldi biliyor musun?
<laughs>
Kadir abi internet gitti Kadir abi. İnternet gitti internet.
Tamam geldi la. Bir de Miraç abininki çıktı.
Şu an herkesinki normal bence.
Miraç abi uçak kaldırıyor.
B2 alt yol var.
Ah be Ardam be, bize buradan ekmek çıkmayacak.
B1 basıyorlar. Alt yok. Açıyor.
B2 alt yol geldi bir tanesi.
Abi odaya dikkat edin. Birini aldım da.
Yardım et ya. Allah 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 çak çak oğlum.
Mavi oda mavi oda.
Çıksam vuracağım da çıkmıyor ki. Emre abiye bak.
Depoda öyle. Salih baksana be.
Beyler geldi adam Emre abi.
Kanka B2 canı az. O ne? Onun canı az kanka B2'de.
Gördün onu, sola geçti. Mahşere geçti. Aynen. Ha, bu iş size belli olmaz. B2 kurarsa gidersin, burada bekle bence. Aynen burada git.
Arka kapıya geçiyor. Dikkat et.
Sol DN'e kadar.
Olsun olsun.
Abi uzak mı? Sevmiyorum işte ya.
Map seçimi kötüydü ya.
Biz oynayamıyoruz kanka ya.
Verecektiniz depoyu. Depoyu verecektiniz, ezecektik bunları.
Tamam veririz tekrar.
Dayı B2 ben de adam sokmayacağım.
8-8'i çok sevmiyorum ben.
B1 tutun artık kafanıza göre.
Ben de geliyorum.
Kristal kalaba.
Kanka göster.
Anlaşıldı.
<laughs> Allah'ım ya. Kristal kanka.
Nerede?
Girdi açıldı kristal B2 var.
Kendi base'i var 2.
Mavi oda var.
O da bir tane daha var sanki Emre.
Kristal önü var kendi base tarafı.
Kanka çıkmazlar.
B2 gördün Morartt. Solda.
Belki çıkmaz. Belki çıkmaz. Duvar dibi hemen.
Sağda da var. Sağda da Morartt sağ. Nice oğlum.
Solda var değil mi bir tane de? Şurada. Tamam o da ölmüş. Kendi base kristal önü vardı, dikkat edin. Kristale. Bir tek o kaldı muhtemelen.
Geldi kristal önü. Kutuların oradaydı. Sonunda. Es.
Yanıyorsan söyle haydi. Gözü.
Ben yine ya.
Aha.